Abi şimdi netleri çekmesi lazım.
Her şey para değildir. Önce sağlık. Vatandaşa danışmadan bunu koyamazlar. Doğma büyüme bu Gültepe'liyiz. Cemevi ibadethanedir. Para ticaret değildir. Değildir. Bunu bilsinler. Her şey para değil. İnsanlık, sağlık, çoluğumuzun çocuğumuzun geleceği. Her şeyi halk yapıyor. Halk olmadan hiçbir şey olmaz.
Halkımızı kanser edemeyiz. Halk sağlığını tehdit edemeyiz.
Bunlar yapama, gizlice getirip koymak ne demek? Burada halk eşek değil, koyun değil, ahıra sürün. Kanser olmak istemiyoruz. Kanser olmak istemiyoruz. Sağlık ocağımıza dokunmayın.
Geçen hafta basından Eskişehir Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı'nın açıklamalarından takip ettiğimiz gibi cemevi olarak da kullanılan vakıf binamızın çatısına baz istasyonu kurulumu gerçekleştirilmiştir. Her ne kadar ilgili kurumun, kamu kurumu olan Bilgi Teknolojileri Kurumu, istasyonu kuran telefon operatörü şirketi ve vakıf yönetimi açıklamalarıyla tersini iddia etse de kurulan bu baz istasyonu civarda yaşayan bizleri tedirgin etmektedir. Şirket yönetimi ve ilgili kamu kurumu bu konuda mevcut telefonlarımızın da elektromanyetik alan oluşturduğunu, kurulan baz istasyonunun cep telefonlarımızın oluşturduğu elektromanyetik alandan daha fazlasını oluşturmadığını iddia etmektedir. Ayrıca şirket ve Bilgi Teknolojileri Kurumu düzenli olarak ölçüm yaptıklarını, Türkiye'de belirlenen limit değerin Avrupa'daki değerlerin altında olduğunu iddia etmektedir. Ülkemizde her alanda yapılan denetimler gibi bu denetimlerin de düzenli olarak yapıldığını, telekomünikasyon alanındaki firmaların gücü düşünüldüğünde bize yeterince ikna edici gelmemektedir. Üstelik Türkiye'de yeniden belirlenen yaklaşık on virgül yirmi üç volt metrelik değer örneği İsviçre, İtalya, Rusya, Çin gibi ülkelerin belirlediği değerlerin neredeyse üç katıdır. Ayrıca Danıştay'ın iki bin on beş yılında Çevre Mühendisleri Odası ve Tüketici Hakları Derneği'nin başvurucu, başvuru sonucu verdiği karara göre baz istasyonlarının eğitim kurumları ve çocuk parklarının yakınına kurulmasına imkan tanıyan yönetmeliği iptal etmiştir.
Bu iptale göre bu mevkilere baz istasyonu kurulamaz. Cemevi olarak da kullanılan vakıf binasının kamusal nitelikte bir bina olması, içerisinde yaşlıların, hamilelerin, çocukların sıkça ziyaret etmek zorunda oldukları aile sağlık merkezinin bulunması, baz istasyonu kurulması konusundaki bu kararın ne kadar yanlış olduğunu göstermektedir. İlgili kamu kurumu, vakıf yöneticisi arkadaşlar aksini iddia etse de yine yarı kamu kurumu niteliği olan ve Çevre Mühendisleri Odası, Elektrik Mühendisleri Odası, Tabip Odaları gibi kurumların daha önceki açıklamaları baz istasyonlarının zararlı etkileri olduğunu ortaya koymaktadır. Bunu basit bir internet taraması ile göre, görebilmekteyiz. Elektrik Mühendisleri Odası'nın açıklamalarına göre yapılan bütün değişikliklere rağmen ne yazık ki telekomünikasyon sektörünün piyasa ve kar öncelikli yapılara teslim edilmiş olması nedeniyle bilimsel ve teknik anlamda gerekli işbirliği ortamı yaratılamamış, kamu yararı öncelikli düzenlemeler yapılamamış, yurttaşların kaygıları giderilememiştir. Elektrik Mühendisleri Odası'nın açıklamalarında baz istasyonu kurulsa bile etrafında daha yüksek bir bina olmaması gerektiğini vurgulamakta olup kurulan baz istasyonu bu niteliği de taşımamaktadır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Dünya Sağlık Örgütü tüzüğünde sağlığın tanımı şu şekilde yapılmaktadır. Yalnızca hastalık veya sakatlığın olmaması durumu değil, fiziksel, sosyal ve ruhsal refah durumudur. Hastalarda ve bu civarda oturan mahalleli de yarattığı ruhsal endişe bile bu kararın sağlıksız olduğunu göstermektedir. Bütün bu sebeplerden dolayı bu civarda yaşayan mahalleliler olarak vakfın yönetimi, yönetimini aldıkları kararı yeniden değerlendirmelerini ve kurulmuş olan baz istasyonunun kaldırılmasını istiyoruz. Bunun için bütün yasal ve meşru haklarımızı kullanacağımızı bilmesini istiyoruz.
İkili diyaloglarımız devam ediyor. Bizler de e, sizin rahatsız olduğunuz şeylerden rahatsız işin doğrusu.
Bunu kime sorup yaptınız?
Şimdi onu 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 söyleyeyim. Onu onu anlatayım. Ha, Yılmaz, e, şimdi şöyle arkadaşlar, normal şartlarda müsaade ederseniz, müsaade ederseniz ben de anlatayım.
Bize sormamışlar başta. Ne
Şimdi şöyle, değerli canlar, şimdi buradaki işleyiş farklı. Vakıf ve dernek, vakıf ve dernek arkadaşlar dinlerseniz, dinlerseniz anlatayım. Vakıf ve derneğin işleyişi farklı. Buradaki e, hepimiz sizler için hizmet ediyoruz. Bu kaygılarınızı anlıyorum. Bu kaygılarınızı en kısa zamanda çözüme ulaştırmak için ben de elimden geleni yapacağım.